Diego Armando Maradona, dünya futbolunun yaşayan efsanesi artık aramızda değil. Akşam saatlerinde haber merkezlerine düşen bir haber milyonlarca futbol severi yasa boğdu. 60 yaşına geçtiğimiz günlerde 30 Ekim'de giren Maradona kalp krizinden dolayı hayatını kaybetti. Sadece 2 hafta önce beyin ameliyatı geçirmiş, ameliyatın çok başarılı olduğu belirtilmişti. Maradona adı 1980'li yıllardan itibaren dünya futboluna damga vurdu. Dünya futbolunun gelmiş geçmiş efsaneleri yazılırken ilk sıraya sambacı Brezilyalı Pele yazılırsa ikinci sıraya mutlaka Arjantinli tangocu Maradona adı gelirdi. 9 yaşında keşfedildi. 30 Ekim 1960'da dünyaya geldi. Topla hareketleri kısa sürede çevresinin dikkatini çekti. Çok geçmeden Sebelitos takımına, oradan da 16 yaşında sözleşme imzalayacağı Argentinos Juniors'e geçti. Ama dünya futbolunun adını duyurması ülkenin köklü kulüplerinden Boca Juniors'ta oldu. Sadece 1,5 sezon Boca Juniors'ta forma giydi ve ortaya koyduğu futbolla adı Avrupa'ya ulaştı. 1980 yılından bahsediyoruz. O zaman günümüz iletişim araçlarının çok daha gerisindeydi. Yetişen bir oyuncunun adının Avrupa'ya ulaşması yıllar alıyordu ama Maradona farklıydı. O dünya futboluna damga vuracak bir isimdi. Maradona'yı kadrosuna katan kulüp ise Barcelona oldu. Bugün Messi ile beraber adı özdeşleşen İspanyol ekibi Maradona'ya 1981 yılında 5 milyon sterlin ödüyordu. Günümüzün parasıyla da yaklaşık 8 milyon euro. Bu rakam aynı zamanda Maradona'yı dünyanın en pahalı futbolcusu yapıyordu. Ancak bir noktanın altını çizelim. Maradona'nın Barcelona günleri başarıdan çok uzak geçti. Özellikle Başkan Lule Núñez'le arasındaki kimya uyuşmazlığı Maradona'nın futbolunu etkiledi. Ve Maradona iki sezon top koşturduğu Barcelona'da La Liga şampiyonluğu yaşayamadı. İspanya Kupası ve Kral Kupası yaşadı. Ama Maradona 1984-91 arasında formasını giyeceği Napoli'ye gittiğinde başka bir yıldız oluyordu. Hakikaten Maradona'yı Maradona yapan dönem 1984 yılında Napoli'ye gitmesiyle başladı. Ancak Maradona'nın dünya futboluna damgasını vurduğu 1986 Dünya Kupası ile olmuştu. 1986 Dünya Kupası'na gelinirken favori olarak Brezilya gösteriliyordu. Kadrosunda Zico vardı. Bir dönem Fenerbahçe'de çalıştırılan Beyaz Pele denen Zico vardı. Maradona 1986 Dünya Kupası'nda adeta tek başına, tek kişilik bir takım nasılmış dünyaya gösterdi. Özellikle çeyrek finalde İngiltere'ye attığı bir gol var ki kendi yarı alanından alıp 6 tane oyuncuyu geçip kaleci Peter Shilton'u da geçerek attığı gol Dünya Kupası tarihinin gelmiş geçmiş en iyi golü seçildi. Yine o maçta eliyle attığı bir gol vardı. Bu gol için de sonradan Tanrı'nın eli diyecekti. Ancak bu gol çok tartışıldı. Çok tartışmasına rağmen hakem golü vermişti. 1986 Dünya Kupası'nda Arjantin İngiltere'yi geçerken farklı bir noktaya da dikkat çekiyordu. Sadece 3 yıl önce iki ülke Falkland Adaları'ndaki savaşta karşı karşıya gelmişler. İngiltere Arjantin'den adaları işgal etmişti. 1986 Dünya Kupası Maradona'nın gözünde İngiltere'yi yenmeleri 3 yıl önceki savaşın bir nevi rövanşıydı. Yarı finalde Belçika'ya attığı iki tane muhteşem gol vardı. Maradona top almış. Karşısında 4-5 tane Belçikalı oyuncu vardı. Ancak Maradona'yı 4-5 tane oyuncuyla durdurabilirdiniz. Başka türlü durdurma şansınız yoktu. Finalde de ise Almanya'yı 3-2 yenip kupayı kaldırmışlardı. Maradona finalde gol atamamıştı. Ancak Burruchaga'nın attığı golde gol pasını veren isim yine Maradona'ydı. 1986 Dünya Kupası Maradona'nın elinde havaya kalkarken aynı zamanda hem Arjantin hem de Maradona dünya şampiyonu oluyordu. Napoli'ye dönelim. 1984 yılında geldiği Napoli'yi 1987 yılında İtalya şampiyonluğuna taşıdı. Bu Napoli tarihinde ilkti ve adeta tek kişilik takım olmuştu yine Maradona. Arkasından fazla sürmedi. 3 yıl sonra bu başarıyı tekrarladı. Napoli tarihinde ikinci kez şampiyon oluyordu ve yine dümende Maradona vardı. İtalya Kupası, Süper Kupayı kazandıktan sonra Avrupa'da da kupa kaldırıyordu. UEFA Kupası'nı kaldırıyordu. Ve Napoli bir anlamda İtalyan futboluna damga vuran kulüp oluyordu. 1986 Dünya Kupası'nı kazanan Arjantin 1990 İtalya Dünya Kupası'na da yine favori olarak geliyordu. Ancak 4 sene önceki Maradona'dan bir eser yoktu. Ortaya koyduğu futbolla Maradona Meksika'yı çok arattı. Her şeye rağmen Arjantin'i finale taşıdı. Bir yarı final maçı vardı ki İtalya ile oynadıkları penaltılara gitmişti ve Maradona penaltı kaçırmıştı. Arkadaşlarının sayesinde Arjantin İtalya'yı penaltılarda eleyip adını finale yazdırmıştı ve bu Maradona için gözyaşlarının tutamadığı bir maç olmuştu. Finalde ise Almanya, o zamanki adıyla Batı Almanya, Brehme'nin penaltıdan attığı golle, Andres Brehme'nin penaltıdan attığı golle Arjantin'i 1-0 yenerek Maradona'nın üst üste iki kez ülkesini Dünya Kupası şampiyonluğuna taşımasına engel olmuştu. Maradona'nın Dünya Kupası'ndan sonraki serüvenlerine devam edelim.
1990 yılından itibaren kariyerinde hızlı bir düşüş yaşadı. Yaşadığı stresten dolayı kokaine başladı, ceza aldı. Cezası bitince de Napoli defterini kapatıp Sevilla'ya transfer oldu. Maalesef kötü alışkanlıklarını İspanya Ligi'nde de devam ettirdi. Sevilla dönemi sadece bir sezon sürdü. Ardından da Avrupa defterini kapatıp ülkesine döndü. Maradona 1994 Dünya Kupası'nda yine sahne almak istiyordu. Maradona'nın ölmediğini göstermek istiyordu. Ev sahibi yine Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı kupada ilk maçında Yunanistan'a karşı oynadı grupta. Golünü de attı. Ancak kanında yasak madde tespit edildiği için turnuvadan men edildi. 15 ay ceza aldı. Dünya Kupası'ndan sonra artık Maradona için neredeyse futbolu bitti yorumları yapılıyordu. Boca Juniors'ta tekrar yeşil sahalara döndü. Yine burada hayatı çalkantılı geçti. Aktif kariyerini noktaladıktan sonra da sağlık problemleri yaşamaya başladı. Uyuşturucuya bağlı olarak kalbinden rahatsızlıklar oldu. Küba'ya gitti, 22 ay tedavi gördü. Küba'da ameliyat oldu. Tedavisi bittiğinde de bir trafik kazası geçirerek dizinden yaralandı. Ancak Maradona futboldan bir türlü kopmuyordu. Yani halı saha maçları, salon turnuvası futbolu derken 2008 yılında Arjantin milli takımının teknik direktörlüğüne getirildi. 2010 Dünya Kupası'nda Arjantin'in başında, Güney Afrika'daki düzenlenen Dünya Kupası'nda Arjantin'in başında Maradona vardı. Bu Dünya Kupası'nda teknik direktör olarak verdiği ilk sınavda da çok eleştirildi. Özellikle Messi'yi yanlış yerde oynattığı konusunda çok eleştiriler vardı. Ve çeyrek finalde de Almanya 4-0 yenilince Maradona görevinden ayrıldı. 2000 yılında FIFA tarafından Maradona Pele ile birlikte 100 yılın futbolcusu unvanına layık görüldü. 11 Aralık'ta yapılan törende ödülünü aldıktan hemen sonra Pele'nin sahneye çıkmasını beklemeden salondan ayrılması tepki topladı. Bir gün sonra da kendi bedenime karşı saygısız olsam da işime devamlı saygılıyım. Bu yüzden dünyanın en iyisi benim diyerek neden töreni erken terk ettiğini açıklamış oldu. Arjantin milli formasını 90 maçta giyip 34 gol attı. Maradona özellikle Napoli döneminde adını dünya futboluna yazdırmıştı. 1986 Dünya Kupası'nı kaldırarak da ülkesine Dünya Kupası'nda ikinci kez şampiyonluk getirmişti. 1978'de Arjantin evinde şampiyon olmuştu. 1986'da da Meksika'da Maradona sayesinde şampiyonluğa ulaşmıştı. Maradona hep Messi ile Maradona kıyaslaması yapıldı bugüne kadar. Messi Arjantin'de, Barcelona formasıyla kazanmadı, kupa bırakmadı. La Liga, İtalya Kupa, İspanya Kupası, İspanya Kral Kupası, Şampiyonlar Ligi, Dünya Kulüpler Kupası. Yani Messi'nin kupa dolabında olmayan kulüp bazında kupa yok. Ancak milli takıma baktığımız zaman Messi Maradona kıyaslaması bariz bir şekilde ortaya çıkıyor. Messi'nin Arjantin'le yaşadığı hiçbir başarı bulunmuyor. Maradona 1986 Dünya Kupası'nda kupayı kaldırarak bu konuda Messi'den bir adım önde bir adım öne çıkmış durumda bulunuyor. Ancak Messi Maradona kıyaslaması bu şekilde yapılırken uzun kariyerlerine baktığımız zaman Messi'nin çok daha başarılı olduğunu görüyoruz. Çünkü Maradona'nın başarı yılları 1984-1990 arasındaki sadece 6 yıldır ve Napoli dönemidir. Onun dışında Maradona'nın geri kalan futbol yaşamı hep inişli çıkışlı geçmiştir. Adına yakışmayacak düzeyde gerçekleşmiştir. Ancak ne olursa olsun 6 yıl dahi olsa Maradona ortaya koyduğu futbolda dünyanın gelmiş geçmiş en iyi futbolcularından biri olarak adını yazdırdı. Pele'nin yanına yazdırdı diyoruz. Pele'yi geçmesi çok zor. Çünkü Pele Brezilya ile 3 kez dünya şampiyonluğu yaşadı. Maradona sadece bir kez bu başarıyı tattı. 60 yaşındaydı. Dünyanın bücürdü. Lakabı bücürdü boyundan dolayı. Bir top cambazıydı. Geriye güzel görüntüler bırakarak hayata veda etmiş oldu. Ölümü sürpriz oldu diyebiliriz. Çünkü sadece 2 hafta önce bir ameliyat geçirmişti. Ameliyatı da gayet başarılı geçtiği belirtilmişti. Zaten beyinle alakalı değil de kalp krizinden hayatını kaybetti. Tangocuların kralı Maradona öldü. Geriye büyük bir boşluk bıraktı. Futbol dünyası her zaman Maradona'yı arayacaktır.